Asırlık aşevi Kurban Bayramı öncesi yardımları bekliyor. Yaklaşık otuz yıldır her gün sıcak yemek dağıtan Aziz Hoca'nın emaneti olan Şanlıurfa Aşevi Derneği, bu yılda et ihtiyaçlarını karşılamak için siz hayırsever vatandaşların kurban bağışlarını bekliyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlara yılın üç yüz altmış beş günü sıcak yemek ve gıda dağıtımı yapan Şanlıurfa Aşevi Derneği yaklaşan Kurban Bayramı öncesi evlerine et götürmekte güçlük çeken ihtiyaç sahibi vatandaşlara ve aşevinin yıllık et ihtiyaçlarını karşılamak için yardımsever vatandaşların kurban bağışlarını bekliyor. Şanlıurfa Aşevi sorumlusu Ali Topal geçen yıllara oran ile kurban bağışının az olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Evvela İslam aleminin gelecek olacak Kurban Bayramı'nı hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tüm İslam alemindeki kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi bizim aşevi olarak biz otuz yılın üzerinde üç yüz altmış beş gün burada sıcak yemeği çıkarıyoruz. Tabii ki bu bayramın yaklaşmasından dolayı buradaki iki bine yakın bizde üye kayıtlı aile var. Bunların Kurban Bayramı birinci, ikinci, üçüncü günü etlerini vermek için bize e, kurban bağışlanan olursa gelip başında da durabilir veya kurbanını alıp getirip bırakabilir veya vekalet verebilir bize. Bundan dolayı biz kurbanlarımızı da burada keserek dörtte üçünü dağıtıma koyuyoruz. Dörtte birini de buradan üç yüz altmış beş gün yemek alan kardeşlerimizin dul, yetim, sakat, mahkum ailelerinin yemeklerine kullanıyoruz. Tabii ki biraz bu sene şartlar zorlandığından dolayı, işte sel felaketinin, deprem olmasından dolayı bizde biraz sıkıntı var. Hem gıda konusunda ama bu anda bizde kurban e, sıkıntımız daha fazla. Her zaman üç, altı yüze yakın kurban keserken bu yıl herhalde çok çok e, şey oluyor, düşük oluyor yani buna yakın. Yani kurbanlarımızın gelebilmesi için kardeşlerimizin buraya yardım etmesi lazım. Bizler de buradaki Urfa'daki dul, yetim, sakat, mahkum ailelerimizin hem etlerini hem de yemeklerine yetecek şekilde etlerini biriktirmemiz, bulmamız lazımdır. Bundan dolayı bize yardım ederlerse çok çok memnun oluruz. Allah kesecek kurbanlarının e, mükafatlandırsın. Akan kan karşılığında başka kanları da akıtmasın. Tüm İslam aleminin ve memleketimizin ve Şanlıurfa'nın bayramını bayram eylesin, bayramlarını matem eylemesin inşallah.